Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Trabzonspor Beşiktaş karşılaşması az önce sona erdi ve bu maçın sıcağı sıcağına teknik analizini yapmaya çalışacağım sizlerle birlikte. Hemen bilgileri paylaşayım. Maç öncesinde verdiğimiz kadrolar hemen hemen doğru. Yani sadece Sörloth'un yokluğu önemli. Tabii onun yokluğunun da ne kadar değerli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Onun dışında Beşiktaş'ta Kaller'in şüpheli bir durumu vardı. O şüpheli durumu ortadan kalkınca oynadı ve bir şekilde kadroları isabetli bir şekilde tutturmuş olduk. Ama açıkça söyleyeyim, ben sonucu tutturamadım. Çünkü Beşiktaş'ın planı, Beşiktaş'ın sahaya sürdüğü akıl bence Eddie Newton'un sahaya sürdüğü akıldan daha öndeydi. Şimdi hemen vurgulamaya çalışalım. Şunu söyleyebiliriz. İşte kadrosunda kimler vardı da oynatmadı, oynattı diyebilirsiniz mutlaka. Ama şunu vurgulamakta yarar var. Söz gelimi işte orta alan kurgusunun içerisinde yer alan oyunculara baktığımızda Abdülkadir Parmak, Flavio ve özellikle Guilherme'nin çok da yeterli olmadığını vurgulamamız gerekiyor orta alan kurgusunda. Ama ondan önce biz genel olarak bir maçın durumuna bakalım. Söyledim ya, Eddie Newton'un planı bence hiçbir şekilde işlemedi. Ama Eddie Newton o planı işletmek için devam etti. Önce oradan başlamak istiyorum. Şimdi Eddie Newton şöyle bir şey düşünmüş. PAOK maçını izlemiş. PAOK maçında özellikle Beşiktaş'ın savunma arkasına kaçırdığı topların çok önemli olduğunu, ayrıca dip toplar karşısında biraz da çaresiz kaldığını anladığı için o dip toplarla netice almaya çalışmış. İşte o dip toplarda Nwakaeme'yi kaçırmak, Abdülkadir Ömür'ü kaçırmak gibi bir düşünce. Bu tamam. İkincisi de uzun toplar. Ancak sizin o dip topları atacak kişiniz Sosa, öyle bir oyuncunuz yok. Hani o tür bir oyuncu lazım. Ne Flavio, ne Abdülkadir Ömür, ne de Guilherme o topları atacak özelliklere sahip değildi. Hele Guilherme hemen hemen hiç yoktu desem yanlış olmaz. Şimdi dönüyorum öbür tarafa, bakıyorum. Bu topu atan Nwakaeme. Nwakaeme topu kime atacak? Kendisine atıp koşacak hali yok. Ayrıca Nwakaeme'nin de çok böyle öne çıkar bir futbol oynamadığını söylemek istiyorum. Beşiktaş işte oyun planının içerisinde onun hareket alanını da çok iyi daralttı. Hatta Abdülkadir Ömür'ün açıkçası kendisi de çok böyle o daralmış pozisyonu açmak için çaba da sarf etmeyince, Nwakaeme için söylüyorum. Yani bir anlamda Trabzonspor'un bütün hücum planı etkisiz hale geldi. Buna karşılık da herhangi bir arayış içerisine girmedi. Söz gelimi Nwakaeme'yi içeri almak, kenara bir oyuncu atmak, biraz oyunu genişletmek türünden herhangi bir hamle yapmadı.
Onun sonucu da Beşiktaş önce topu rakibe vererek oyuna başladı. Sonra geçiş oyununu oynamaya başladı. Tabii gol için mükemmel bir vuruş ama Trabzonspor açısından talihsiz, Hüseyin'in kafasına çarpan topun gol olması bir anlamda eksik başlattı. Şimdi gelelim oyunun gidişatına. Yani orada da zaten Trabzonspor gerideydi. Hücum yapamayan bir Trabzonspor vardı ama daha önemlisi şuraya döndük. Flavio'nun yaptığı son derece amatörce bir hata. Gerçekten de işte VAR'la izlenerek bulunan o penaltıda hem kırmızı kartla takımını 10 kişi bıraktı hem de rakibe bir penaltı kullanma şansı tanıdı. O da Mensah'ın vuruşunda gole dönüştü. Bunu söyleyelim. Ondan sonra zaten oyunda ciddi kopmalar oldu. Hemen şunu söylememiz lazım. Özellikle 10 kişi kaldıktan sonra da Beşiktaş önemli hamleler yaptı. Yani Beşiktaş oyuncu değişiklikleri sırasında mümkün olduğu kadar savunma kurgusunu değiştirmeden orada işte Atiba, Necip Uysal, N'Sakala, Vida, Wellington o savunma kurgusunu değiştirmeden ön taraftaki oyuncularını değiştirerek oraya bir dinamizm kazandırmak, daha iyi sonuç alabilmek için mücadele etti. Mensah'ın yerine Ljajic, Larin'in yerine Umut, Atakan Tyler Boyd'un yerine ve Lens de Hasic'in yerine girdi ki dikkat ederseniz oyuncu değişikliklerinin genel anlamda yine önde oynayan oyunculardan kurgulandığını görüyoruz. Bu da Beşiktaş'ın oyunu nasıl doğru okuduğunu ya da kazanmak için nasıl bir hamle yaptığını gösteriyor. Nitekim de zaten oyunu kopartan gol Dorukhan'ın asistinde sonradan oyuna giren Lens'in de vuruşunda geldi ve 3-0'la oyun koptu açıkçası. Şimdi böyle bakıyoruz. Buna karşılık da Trabzonspor'u tam özümseyememiş kesinlikle Eddie Newton. Ne demek istiyorum? Flavio'nun çıkışı doğru. 10 kişi kaldı Beşiktaş karşısında ve o Beşiktaş karşısında 10 kişi kalan Trabzonspor, şöyle söyleyeyim, 78. dakikada Edgar Ié'yi oyuna aldı. Edgar Ié'yi, yani stoper oyuna aldı. Kimi çıkarttı? Ekuban'ı. Yani siz gol atmayı düşünmüyorsunuz. Aman daha fazlasını yemeyeyim diye bir çaba içerisine giriyorsunuz. Bu Trabzonspor'un genel performansına yakışmaz. Trabzonspor 10 kişide 9 kişide yine daha oynamaya çalışır, kazanmaya çalışır. Nitekim kenarda diyeceksiniz ki tamam böyle söylüyorsunuz da kimi oyuna alsın? Steven Plaza'yı niye aldı? İşte bu çabukluğunu kullanmak için aldı. Forvet arkası sarkması için aldı. Ha bana eğer sakat diyorsanız orada ne arıyor o zaman? O da ayrı bir tartışma konusu olur. Onun için açıkçası ben Eddie Newton'un ilk sınavını veremediğini düşünüyorum. Daha doğrusu ilk sınavında sınıfta kaldığını düşünüyorum. Trabzonspor'un gerçeklerini de çok fazla tanımamış. Az önce söylediğim gibi Oyunda da sadece 3 oyuncu değiştirdi. Oysa işte kenarda az önce söylediğim gibi Stiven Plaza gibi, Kerem Baykuş gibi oyuncular da vardı. Madem öyle bir enerji değişikliği yapabilirdi. Şimdi yani burada tabii ki ilk maçta dünyanın sonu değil. Yani bir şeyler kaybedilmiş değil. İlk maç bu. Kaybettiğiniz rakip de Beşiktaş. Hani Trabzonspor açısından tabii ki üzüntü verici bir sonuç ama hani dünyanın sonu değil. Türkiye'nin büyük takımlarından birine kaybediyorsunuz. O kadar farklı bir şekilde düşünmemek lazım. Ancak şunu hesaba katmak lazım. Gerçekten de oynanan futbol, oyuncular, bu oyuncularla Trabzonspor'un mesafe kat edebilmesi çok kolay değil. Şimdi Trondsen'in sakatlığı büyük bir talihsizlik. Flavio, Abdülkadir, Guilherme, kesinlikle bu oyuncularla bir yere varamazsınız. Mutlaka oraya kreatif bir orta saha oyuncusu almanız lazım. Onunla ilgili araştırmalar devam ediyor ama sonuca ulaşmadı. Gelelim ön tarafa. Sörloth gitti gidiyor. Artık Sörloth'un dönüşünü çok kolay görmüyorum ben bu saatten sonra. Oraya bir tane çok önemli bir santrofor, pivot santrofor olursa daha önemli. Ekuban'la beraber oynayacak bir tane santrofora ihtiyacınız var. Santrofor sıkıntınız da baş gösterdi. Zaten stoper sıkıntınız çok üst düzeyde. O noktada söyleyecek fazla bir şey yok. Hani bir tane %100 de iki tane olursa daha iyi olabilecek stoper konusunun önemli olduğunu vurgulayalım. Kanatlarda Serkan'la Abdurrahim'i şu anda eleştirmek istemiyorum. Kamil Ahmet'i de aynı şekilde. Neden eleştirmek istemiyorum? Zaten önlerinde oynayan Marlon'la Pereira gibi iki oyuncu olacak. Yani açıkçası Trabzonspor gerçekten hiç umut verici işler yapmadı ama her zaman söylediğim gibi enseyi karartmamak lazım. Sonuçta bu ligin ilk maçı, ilk maçta bu tür olaylar olabilir. Yalnız hiç ışık veren bir futbol yok. Eddie Newton eğer maç kazanmak istiyorsa başka planlar yapması, başka oyuncuları devreye sokması kesin. Yani eğer bu şekilde giderse maç kazanma konusunda ciddi sıkıntı oluşacaktır, onu söyleyeyim. Beşiktaş tarafı daha planlıydı. Sergen Yalçın Murat Hoca ile olan iletişiminde gayet başarılı olmuş. Oyuncu değişiklikleri, özellikle önde kazanmaya yönelik oyuncular, oyunun başını ilk 30 dakikasını topu rakibe vererek oynamak, oralarda geçiş oyunu oynamak, sonrasında bir anlamda oyunun size dönüşünden sonra, Flavio'nun atılışından sonra tamamen oyunu kontrol altına almak. Bütün bunlara baktığımız zaman Beşiktaş'ın planının daha doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca çok eleştirilen, hani bugün çok zorlanmadılar. Çünkü zorlayacak bir rakip de yoktu ama Wellington'la özellikle Vida'nın hamlelerindeki ve yer pozisyon almalarındaki doğruluk çok dikkat çekiciydi. Bir de tabii ligin hani sabun köpüğü gibi oyuncusu diyebileceğimiz Abdülkadir'in N'Sakala karşısında çok etkisiz kalması, içeriye girmesi N'Sakala'nın da isabetli bir oyuncu olduğunu, doğru bir transfer olduğunu gösteriyor. Burada en çok konuşulan konu şuydu. Nwakaeme ile Necip arasındaki mücadele. Necip gerçekten de 1-2 pozisyon dışında Nwakaeme üzerinde etkinlik oluşturdu. Yani Nwakaeme'nin çok fazla hareket ettiğini söyleyemeyiz. Az önce söylediğim gibi kendi çabası da yoktu hareket etmek üzere. Bu noktada önemli oyuncuları da kazanmaya çalışıyor Beşiktaş. Söz gelimi işte Lens'in gol atması bir moral, Atakan Üner'in oyuna girip sanki normal oynuyormuş gibi, yani sanki Beşiktaş'ta 2 senedir oynuyormuş gibi oynaması belki skor rahatlığından da kaynaklı ama Hasic'in keza aynı şekilde hem savunma yardımları hem de ofansif girişimleri, bütün bunlara baktığımızda Beşiktaş'ın bu maçtan alnının akıyla çıktığını söyleyebiliriz. Gelecek haftalara da umut taşıdığını söyleyebiliriz. Buna karşılık Trabzonspor için aynı cümleleri kurmamız pek mümkün değil. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle kabaca bir teknik analiz yapmaya çalıştık. Trabzonspor için yeniden ayağa kalkmak önemli. Bol transfer lazım. Bakın 3-4'e çıktı transferler. Keza Beşiktaş için zaten sağ bek sorununun çok net olduğunu biliyoruz. Santrafor sorununun. Bir de orta sahaya da De Souza da gelince daha bir derli toplu bir takım haline gelecek diye düşünüyorum. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.